Herkese günaydın. Kahveler hazır mı? Günün mesajını alacağız şimdi. Evet, para şövalyesi ile gelen bir yang enerjisi, bir başlatma enerjisi. Sistem bu gün için bize diyor ki, yanılmıyorsam ay Koç'ta seyrediyor olması lazım. Tam da bir başlatma enerjisinin olduğu bir döngüdeyiz. Ayın tutulmasından sonra Koç'taki yolculuğu bu bırakma, yeni olan döngüye başlama, vazgeçme ve vazgeçtiklerimizin bize yepyeni kapılar açma enerjisi için hareket etmeyi gerektiğini söylüyor sistem bize. Aynı zamanda para şövalyesi istikrarlı bir köklenmeyi maddi manevi bütün alanlarda güvenilir, sadakatli bir bağ kurma halini anlatır. Eril enerjilerin, özellikle eril enerjilerin bağ kurma konusunda daha istikrarlı, daha güvenilir, daha sebatkar, köklenme halinde, köklenerek sağlıklı bir büyüme halinde ilişki alanlarına yönelmesi, bu ilişki alanlarında büyümesiyle ilgili bir harekete, bir başlatma enerjisine geçmeleri gerekiyor gibi gözüküyor. Aynı zamanda hepimizin içinde eril ve dişil enerjiler mevcut. Eril enerji dediğimiz yataktan kalkmamıza, bir şeyi alıp bir yere koymamıza hizmet eden o hareket enerjisidir. Dolayısıyla burada kendi ellerinizin içinden çıkan o tezahür ettirebilme gücüyle kendi var olma alanlarınıza sadık kalarak sebatlı, güvenilir ve gelecek vadeden düzenler kurmaya davet ediliyoruz bugünün enerjisiyle.